Sevgili arkadaşlar, bir son dakika gelişmesini paylaşmak istiyorum. Açıköğretim Lisesi sınav sonuçları açıklandı. Nereden bakmamız gerekiyor? Uygulama üzerinden, Açıköğretim Lisesi uygulaması üzerinden bakarsak görebiliyoruz. İnternet sitesi üzerinden, site üzerinden giren arkadaşlar sonuçları göremediklerini söylüyorlar. Bazılarının görünüyor, bazılarının görünmüyor. Bu peyderpey siteye de yüklenmeye devam edecektir. Ama uygulama üzerinden sınav sonuçlarınıza bakabilirsiniz. İnşallah beklediğiniz gibi olmuştur. Biliyorsunuz bu sınav dönemine çok sayıda öğrenci girmişti. Bu nedenle sınav sonuçları epey gecikti ve iptal edilenler çok olmuştu. 60 binin üzerinde öğrencinin sınavı iptal edilmişti. Bundan sonraki süreçte de daha sıkı tedbirler alınacaktır. Benim sizlere tavsiyem bu tarz kopya eylemlerden uzak durmakta fayda var. Çünkü 2 yıl ceza alıyorsunuz. Okulunuzun bitirme süreniz de epeyce ötelenmiş olacaktır. Hepiniz için hayırlısı olmasını diliyorum. Sonuçlarınızı da yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.